Diego Carlos gelecek. Gidecekleri de konuşacağız beraber. Savunmaya katkı yapılacağı kesin. Sol bek olabilir, stoper olabilir. Onlardan ilki Diego Carlos Türkiye'ye gelmek üzere ve Atatürk Havalimanı'nda Esra Köse bizleri bekliyor. Esra, iyi akşamlar öncelikle, kolay gelsin.
Teşekkürler Melih Aydoğmuş. İyi akşamlar. Fenerbahçe ara transfer döneminin kadrosuna yapacağı ilk takviyeyi bitirmeye oldukça yakın. Aslında Atatürk Havalimanı Genel Havacılık Terminali önündeyiz. Diego Carlos'u karşılamak üzere buradaydık ancak uçuş planında bir aksaklık oldu ve uçak hareket etmedi. Transfer için uçuş planlaması yeniden yapılacak ve sabaha karşı da olabilir, yarın gün içerisinde de olabilir. Yeni bir planlama Diego Carlos için yapacak. Tabii Sarı Lacivertler biraz bu transfere dair ve Fenerbahçe'nin transfer planlamasına dair detayları verelim. 2025 yılı ara transfer döneminin ilk transferi Sarı Lacivertler için Diego Carlos olacak. Fenerbahçe ilk olarak hangi mevkilere transfer yapmak istediğini belirtmişti. Başkan Ali Koç iki stoper ve bir sol bek transferi yapmayı planlıyor Sarı Lacivertler. Bu doğrultuda oldukça kalabalık bir liste hazırlamıştı ve o listede bulunan isimlerden biri de Aston Villa'da forma giyen Diego Carlos'tu. Sarı lacivertler hem oyuncuyla hem de oyuncunun kulübüyle anlaşmaya vardı. Bu gece saat 1.30'da aslında planlanan oyuncunun Atatürk Havalimanı Genel Havacılık Terminaline gelmesi, ancak uçuş planında yaşanan aksaklıktan dolayı bu plan ertelendi. Bu sabaha karşı da olabilir, yarın gün içerisinde de olabilir. Oyuncu sağlık kontrollerinden geçmek üzere İstanbul'a gelip aslında transferi resmiyete dökecekti Fenerbahçe. Ancak bu süreç biraz daha ertelendi. Fenerbahçe adına birazcık Diego Carlos'un sakatlığından da bilgi verelim. Bu transfer gündemine geldikten sonra sık sık Fenerbahçe taraftarının merak ettiği bir konuydu. Sarı lacivertli ekibe katılmaya hazırlanan Diego Carlos aslında büyük sakatlığını 2022-2023 yılında Aston Villa'ya transfer olduğu ilk günlerde yaşamıştı. 214 gün sahalardan uzak kalmıştı Brezilyalı savunmacı ve bu doğrultuda da 28 maç kaybetmişti. Ancak bu sezon baktığımız zaman Fenerbahçe Aston Villa formasıyla 17 maçta süre aldı Diego Carlos. Fenerbahçe'nin tabii transfer hedeflerinden biriydi. İki stoper takviyesi yapmayı planlıyor Sarı lacivertli futbolcu. Bir diğer isim de yine Milan'da forma giyen Strahinja Pavlovic. Fenerbahçe'nin stoper mevkisine yapmayı planladığı öncelikle Diego Carlos'un ardından ilk hedef. Bunu da aktaralım. Bu Milan'da forma giyen futbolcu da Salzburg'dan sezon başında Milan'a gelmişti. Fenerbahçe oyuncuyla ciddi bir şekilde ilgileniyor. Resmi temaslara başladı Sarı lacivertler. Diego Carlos'un da Sürecinde bir pürüz olmadığını belirtelim. Ancak gelmesi sabaha karşı ya da gün içerisinde yarın gerçekleşecek diyelim ve sözü yeniden stüdyoya bırakalım.
Esra, çok teşekkürler. Bu transfer nöbetinde sana kolay gelsin dileyelim. Uçuş planlandığı gibi gitmemiş. Diego Carlos sabaha karşı veya yarın Türkiye'de olacak, İstanbul'da olacak. Sağlık kontrollerinden geçecek.
Geç olsun, güç olmasın.
Kesinlikle geç olsun güç olmasın. Esra ile beraber diğer kanallardaki arkadaşlarımıza da kolaylıklar dileyelim. Bu soğukta havalimanında beklemek kolay değildir. Hiç öyle bir şey yaptın mı?
Ben hayatım öyle geçti. Benim hatta Emenike Fenerbahçe'ye geldiğinde, o şimdi söyleyince aklıma geldi.
Onu biliyorum.
Emenike Fenerbahçe'ye geldi, karşılamada kimse yok kulüpten. Taraftar üstüne sevgi gösterisinden çullanıyor. Emenike'yi bayağı korumaya alıp organize edip orada bir taksi ayarlayıp <laughs> kameramanla beraber onu tesise doğru yönlendirdiğimi hatırlarım yani. Biz tabii havaalanlarında çok bekledik.
Güzel anılar. Diego Carlos diyelim. Mourinho'nun istediği stoper tarzı mıdır? Ne diyelim?
Hocam sahanın içini mutlaka yorumlayacaktır. Ben bizi izleyenlere bilgi anlamında biz analiz ettik sağ olsun Recep kardeşimle beraber. Hani oyuncunun prime dönemine ilişkin scout raporları var önümde. Onunla hani bilgi sahibi olsunlar diye verip çekilim yorumundan ziyade. Şöyle diyor rapor söylüyor. İri yapısına rağmen Diego Carlos harika bir atlet, çok güçlü, uzun mesafelerdeki temposu harika, şaşırtıcı derecede çevik ve esnek. Bu özellikler fiziksel üstünlüğünden nasıl faydalanacağını bildiği için oyununun temelini oluşturuyor. Resimler var, gösteremiyoruz belki ama işte derin bir pası kesmeye çalışırken hücum oyuncusuyla yarışıyor ve rakip başlangıç avantajına sahip olmasına rağmen Diego Carlos'un hızı onu topu alıp o umut vadeden bir atak kesme olanağı sağlıyor. Bir diğer scout notu şu: Diego Carlos topla çok sakin, soğukkanlı. Genellikle kontrol etmek ve pas vermek için sadece iki dokunuş kullanıyor. Baskı altında paniklemiyor, kısa paslar atmaya çalışıyor. Bilmiyorum pozitif midir bunlar hocam ama.
Tabii tabii.
Ancak bazen gereksiz riskler alıyor. Çünkü baskıyı alt eden pasları görme vizyonuna sahip ancak bunları gereken doğruluklu uygulama tekniğinden yoksun olabiliyor ki hala devam eden negatif özelliği olarak not almışız. Rakip topu aldığında da agresiftir. Saldırganların, yani hücumcuların, burada Türkçeyi çeviremedik, dönmesine izin vermez. Onları zorlayıp gücünü kullanarak topu geri kazanmakta hızlıdır. Yön değiştirecek kadar da hıza sahiptir ve çeviktir, kolayca yenilmez diyor genel olarak.
Ya bunun üstüne söylenecek bir şey yok. Çok önemli özellikler var. Ben de zaten atletik ve güçlü. Süratte devamlılığı var. Bizde Uche'yi hatırlayın.
Evet.
Yani Uche takımın 80 metre, 60 metre, 100 metre gittikçe de hızlanabilir. Süratte devamlılığı var. Şimdi böyle bu oyuncu aynı zamanda orta saha, yani topla ilişkileri de iyi.
Dolayısıyla bence Mourinho'nun planı bu transferle birlikte elinde Djiku, Çağlar ve Diego Carlos.
Diego Carlos.
3 tane hani şeyler de güçlü. Yani Djiku ve Çağlar da güçlü fiziğe sahip. Böyle bir üçlüyü kurduğunu hayal ettiğimizde ve oyunu da rakibe yakın, önde basan, oynayan bir takım haline geldiğinde zaten bu fiziklerden çekinir rakipler.
Evet.
Yani çok da yakın oynayamaz, kaçmaları gerekir.
Biraz korkutucu hocam.
Bence çok olumlu. Yani bir de karakterler de çok önemli. Yani bu tip karakterler biraz böyle sinmeyen, öne çıkan karakterler. Fenerbahçe'nin bugün en çok bu tip oyunculara ihtiyacı var. Hatay maçı dahil Mert Hakan'ı arıyorum ben. Çünkü Mert Hakan o an oraya bir enerji katar. Takıma bir sinerji katar, bir tempo getirir. Onun için karakter transferi aynı zamanda.
Belki yardımcı olur diye birkaç veri de verebilirim. Bu seneyle ilgili en azından. Hocam bu sezon 10 maçlık istatistikleri hani pas özellikleri bakımından da değerlendireceğiz ya, belki lazım olur. Maç başına isabetli pas %89, 53.4. Kendi yarı sahasında isabetli %92, rakip yarı sahada %83.
Güzel.
İsabetli uzun top 3.5 yani %49'a tekabül ediyormuş. İsabetli havadan pasta 2.7 yani %61'e tekabül ediyormuş. Bu sezon 10 maçlık istatistiklerde gollemeden bitirilen maç 1. Maç başına pas arası 0.5, top çalma 0.8, topu geri kazanma 3.6, adam kaçırma 0.2, tehlike engelleme 3.5, şuta neden olan hata 0, gole neden olan hata 2, penaltıya neden olan hata 0 şeklinde veri var.
Veriler çok böyle hızlı hızlı üst üste gelince onu analiz etmek kolay değil.
Zor, evet.
Ancak bu tip oyuncular yani diğerleriyle uyum yarattıktan sonra bunları minimize eder. Öne doğru oyunda performansını yükseltir. Kaldı ki çok fazla işte yapmasın. Çünkü önünde gerçekten yetenekli oyuncular var. Onlar oyunun savunma bölümünü bir bitirsin.
Zaten ilk beklenti önce Fenerbahçe bir gol yemesin, gol pozisyonu vermesin.
Tabii tabii.
Zaten deneyimli oyuncu ya.
Çünkü zaten Fred, Amrabat, Szymański, İrfan Can gibi birçok zaten iyi ayak olacak önünde.
Bu işin bir de savunma duran topları var. Hani bu tip fizikler, bu tip güçlü oyuncular o konuda da öne çıkarlar.
Mesela Kounde'nin gelişiminde katkısı yok mu Diego Carlos'un? Hani bize veriler üzerinden falan söylüyoruz ama Sevilla'da öyle bir etkisi oldu da gerçek.
Evet.
Evet. Beraber UEFA Avrupa Ligi'ni kazandılar. İşte sonra sakatlık girdi vesaire ama devam ediyor sonuçta. Hatta 2020'de Inter maçındaki performansı hani çok konuşulmuştu. Twitter'dan en azından çok konuşulduğunu hatırlıyorum.
Yusuf Akçiçek olsam bayağı darlarım yani. Yani Becao'yu da darlarım bu arada.
Evet.
Sadece Djiku'yu da bir şeyler öğrenmek için Yusuf Akçiçek'in yerinde olsam yeni birisi daha geldi. Birçok şey öğrenebileceğim.
Bir de işi sadece Süper Lig tabii ki Fener için olmazsa olmaz Süper Lig şampiyon olmak zorunda. İşte 11. senesi, Sayın Ali Koç'un 7. senesi.
Ancak Avrupa'da da bu fark yaratır. Sadece bir oyuncu değil yani mutlaka konuşulan diğer isimler de katıldığında Fenerbahçe'nin Avrupa'daki yolunda da başarılı olması için önemli katkı sağlayacak.
Zaten bu hamleleri düşününce hocam keşke Sayın Ali Koç'un da Mourinho'nun da ilk senesi olsaydı.
Değil mi?
Algılar ve değerlendirmeler de daha farklı olabilirdi. Çünkü bazı şeyler daha yeni yeni 7. senede toparlanabiliyor. Yani işte üçlüye dönüyor Fenerbahçe, farkında mıyız? Tıpkı Galatasaray'da konuşacağımız gibi.
Ben aslında onu soracaktım. Hem ikiniz